Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili izleyicilerimiz, kanalımızın bugünkü videosunda İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut tarafından ateşe atılması ve bu esnada Cibril'in yardımını istemeyip Allah'ın yardımını kabul etmesini bahsedeceğiz İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kavluhu el hak ve lehül mülk ve huve ala kulli şeyin kadir. Maşallah ve tebârekallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İbrahim Aleyhisselam Urfa bölgesinde doğmuş, büyümüş, yetişmiş Keldani kabilesindendir. Babası Azer putperest idi. Nemrut döneminde yaşamakta idiler. Nemrut ise kendisini Tanrı ilan etmiş, insanlara zulmeder, erkek çocuklarını alır, kız çocuklarını kendine cariye yapar, hizmet ettirir. Böyle zulüm hayatı devam etti. İbrahim Aleyhisselam inanç içerisine düşer, Rabbini arar ve bulur. İbrahim Aleyhisselam bir gün babası ve kendi kavmi Keldanilerin özel bir bayramı vardır. O bayramda kutlamak için Nemrut'un tören alanına giderler. Sarayın bulunduğu tören alanına giderler. Bu da bahane uydurur. Babası Azer'e der ki, babacığım der, ben çok rahatsızlandım. Ben biraz e, yatayım, ondan sonra gelirim der. Onlar giderler törene, ayine, tapınmaya. İbrahim Aleyhisselam da puthaneye gider. Ve gider der ki, siz benim Allah'ım olamazsınız. Siz bu kavmin, bu milletin Rabbi olamazsınız. Sizler acizsiniz der. Alır eline baltayı, puthanedeki putları kırar. O putlar da tahtadan, tunçtan, gümüşten, bakırdan şekillenmiş, yapılmış. İnsan işi, insan icadı yani. Sonra baltayı da büyük putun boynuna asar. Kavminin ileri gelenleri gelirler, vezir ve yardımcıları. Bakarlar ki puthanedeki putlar kırılmış. Şüphelenirler İbrahim Aleyhisselam'ın garip hareketlerinden, inanç sistemindeki inkarından dolayı Nemrut'u acaba sen mi yaptın diye onu sorguya çekerler. Fakat İbrahim Aleyhisselam der ki, hayır ben yapmadım der. Şu görmüş olduğunuz o büyük put diğer putları kıskandı da Kendinden başkasına tapınmasını istemediği için diğer yavrucuk putları parçaladı der. Olur mu öyle şey? Olmaz der. Onların der canı yok ki, kolu yok ki, ayağı yok ki. Gitsin ötekinin kafasını kırsın, bacağını kırsın, paramparça etsin. O zaman der ki İbrahim onlara. Ha, demek ki der o putların der, tapındığınız putların kolu, bacağı, görmesi, duyması yok. Öyle mi der? Sizi der göremeyen, sizi duyamayan, sizin ihtiyaçlarınızı nasıl giderecek bu putlar der. Oysa benim Rabbim tek bir Allah der. Allahu Ekber kabira velhamdülillahi kesira ve bihamdihi bukratan ve asila. Al benim Rabbim der büyüktür, uludur. O hiçbir şeye benzemez der. O bugün var olup yarın yok olanlardan değildir der. O aciz değildir der. O yücedir der. Sizin bu putlarınız ise alçaktır der. Bunları siz kendi elinizle yapıyorsunuz. Bir de gelip bunlara bağışta bulunuyorsunuz. Paralarınızı veriyorsunuz. Adaklarınızı veriyorsunuz. Ama onlar sizin dualarınızı duymuyorlar. Sizi duymayanlara, sizi görmeyenlere, sizi bilmeyenlere siz nasıl sığınıyorsunuz? Oysa ben sadece tek bir Allah'a sığınıyorum. Onun gücü her şeye yeter. O güneşi doğurtturur, güneşi batırttırır. Ayı getirir, onun yerine güneşi getirir. Bulutları getirir, bulutlardan yağmurlar indirir. Kupkuru topraklardan ise nebat bitirir. Sizin putlarınız bunu yapabilir mi der. Yapamaz. O zaman niye tapınıyorsun? Ve bunlar iyice sinirlenirler. Dövmeye kalkarlar neredeyse İbrahim Aleyhisselam. Baba araya girer. Ve onu tutuklarlar. Nemrut'a şikayet ederler. Nemrut da der ki o zaman der tövbe edeceksin. Bana der tapınacaksın, ben de seni affedeceğim. O der ki ben benim gibi olana tapınmam. Benden yüce olana, beni yetiştirene, beni büyütene, bana rızık verene, beni gözetene, beni duyana, bana mülk ve kuvvet ve kudret bana verene, ömür verene, bana bir nefes verene ben canımı veririm der. Sen bana nefes vermedin ki ya Nemrut, ben sana nasıl tapınacağım? Bana nefes veren, bana bir hayat veren Allah'tır. Bana bak der o Nemrut, seni şurada öldürürüm, görürsün der. Sen beni öldürsen ben Allah için ölürüm. Ama sonra sen beni diriltemezsin ki. Ama Allah diriyi öldürür, ölüyü diriltir. Nemrut ne diyeceğini şaşırır, iyice küplere biner. Bakar ki buna iman edecekler.
O zaman der vezirlerine, derhal der büyük bir ateş yakın. Bu adam bize iman etmiyor der. Bundan kurtulmamız lazım. Bunun Rabbini küçük düşürmek lazım. Hatta <laughs> öyle yapar ki büyük bir kule yapar. Ondan sonra senin Rabbini ben vuracağım der. Koca da bir ok atar. Ama o ok <laughs> kanlı olarak geri döner. İşte ben senin Rabbini vurdum diye de böyle bir hikaye uydurur. O olmaz der, sen onu vuramazsın. Sen onu görmedin. Görmediğin şeyi nasıl vuracaksın der İbrahim Aleyhisselam. Ne güzel der. Sen görmediğin şeyi nasıl vuracaksın? Sen görmediğinle nasıl mücadele edeceksin? Allah bize benzemez. Allah sana hiç benzemez. Sen zalimsin der. Allah mazlumların yanındadır. Allah merhamet edilenlerin en merhamet edicisidir ve adildir. Hüküm hükmet ancak ona sahiptir. Ona ait. Hesabı soracak olan Allah'tır der. Senin hiçbir kuvvetin de kudretin de şu mülkte yoktur der. İyice gazaplanır. Susturun der şunu. Susturun. İbrahim Aleyhisselam'ı tutuklarlar. Kafesten çıkarırlar, tutuklarlar. Meydana getirirler. İstişarede büyük bir ateş yakalım. Ola ki bu ateşten de kurtulamasın. Kurtulması da mümkün olmasın der. Ve koca koca ağaçları keserler. Ateşleri yakarlar. Şöyle on metre yirmi metre değil, neredeyse seksen doksan yüz yüz elli metre büyüklüğünde, neredeyse yüksekliğinde efendim ağaçtan böyle dağ oluşur. İyi de şimdi bu İbrahim Aleyhisselam onun için nasıl atacak? Onu düşünmez. E alçaktan yukarı yapması mümkünatı yok. Değil mi? Yukarıdan yukarı yapması lazım. Düşünür taşınır, o sırada iblis gelir. İblis yaşlı bir adammış, kıyafetini giymiş, gelir. Ya Nemrut, ben sana inanırım der. Bu der haindir, kafirdir der. Bunu der öldürmek istiyorsan der mancınıklarla atacaksın. Alçaktan yukarıya atamazsın. Yukarıdan yukarıya atman lazım. Evet. O zaman bulundukları kayaya çıkarlar. Yüksek bir kayaya. Evet. Bugün Urfa'da bulunan o mancınık kayası vardır. Ayn Zeliha vardır. Ayn Zeliha demek Zeliha'nın gözü. Oraya da kule yaptırır. Buradan Urfalı kardeşlerime de selam olsun. Urfa'da yaşayan Müslümanlara, vatanımdaki bütün Müslümanlara selam olsun. Allah razı olsun. Ve İbrahim Aleyhisselam'ı mancınıklara bağlarlar. Bağlarlar ama tak çözülür. Bir türlü bağ tutmaz. Birinci deneme olur, ikinci deneme, üçüncü deneme olur. Bir türlü İbrahim Aleyhisselam'ı oturdukları yere bağlayamazlar, kuşaklayamazlar. Olmaz. Çözülür.
İblis tekrar gelir, der ki, onun der inandığı Rabbinin ismi Er-Rahman Er-Rahim'dir der. Besmele çekerseniz o zaman o bağlanır der. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Nemrut'un askerleri İbrahim Aleyhisselam'ın o mancınıktaki yerini, oturduğu yeri bağlarlar. Çünkü Allah imtihan eder. İbrahim Aleyhisselam'ı imtihan eder. Der ki, onu Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde anlatır. Der ki, Ya Rabbi senin adınla bağlandım, senin adınla çözülürüm inşallah. Böyle bu şekilde tevekkül eder Allah'a. Ve kocaman göğe yükselen ateşin içerisine fırlatılır. O esnada hemen Cibril Emin gelir yanına. Der ki, ya İbrahim Nebi, müsaade et sana yardım edeyim. O da der ki, Allah dilerse bana yardım edersin. Hop, arzdan arşa bir kanat çırpışta çıkar. Yedi kat semayı geçer. Mübarek. Rabbinin huzuruna bulunur. Ya Rabbi nida eder. Senin İbrahim kulunu der, benim yardımım için der, senden müsaade ister. Bu sefer Allah der ki ona, eğer der İbrahim isterse sen İbrahim'e yardım edersin. Cebrail'e öylesi. Cebrail Aleyhisselam tekrar iner Urfa bölgesine. Der ki İbrahim'e, Rabbim ne dedi sana ya Cibril Emin? O da der ki, sen istersenmiş Allah beni sana yardımcı kılacakmış. O da der ki, sen git Mevla'ya, o dilerse bana yardım eder. O müsaade edersen yardım et, edersin der. Tekrar gider. Böyle üç kere, kimi yerde beş kere, kimi yerde yedi kere anlatılır, rivayet olunur. İner çıkar, iner çıkar ama bütün bunlar ışık hızıyla olur. Düşünün yani saniyenin saniyesinde oluşur. Atlıyor böyle mancınık havadayken, evet düşer, düşecek olurken kaç defa Cibril Emin Cebrail Aleyhisselam arıza yedi kat göğe iniyor, çıkıyor. Ondan sonra der ki, Hasbinallah ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'mel nasir der. Bunu der demez Hak Teala Hazretleri de şunu der. Ya nar kunu berdan ve selamen ala İbrahim der. Kur'an'da ayeti kerimedir. Ey ateş der, serin ve selametli ol İbrahim için der. Tecelli olur. O zaman o ateş yığını bir anda gül bahçesine döner. O küller de balık olur, etrafı ırmak. Adı, Allah orayı bir adacık haline getirir. Diyor ki İbn Abbas hadis-i şerifte bu ayeti kerime için, Eğer diyor Allah kunu berden selama, berdanı deyip de selamayı demeseydi diyor, berden soğuk demek, serin ol demek. Ateşe selametli ol demeseydi diyor, o zaman diyor buzdağının ortasına düşerdi diyor İbrahim Aleyhisselam. Mevla bunu bilerek, isteyerek, ayarlayarak söyledi diyor. Bak. Kunu ol, berden soğuk ol ve selamen selametlik ol. Kim için? Ala İbrahim. İbrahim Aleyhisselam için. Enbiya suresinde geçiyor. Böyle der. Ve hakikaten de o sırada o bütün kızgın ateş, o ateşin bir de harareti var. Bir ateşin de bir de dumanı var. Uzaktan ateşi görmek başka, ateşin içine düşmek bambaşka bir şey. Evet, hem sıcak, hem buhran, duman, nefes alamıyorsun, oksijen gidiyor, karbondioksit, hem de sis var. Ve sonu nereye gidecek bilmiyor. Ama ne diyor? O Cibril Aleyhisselam'ın yardımını kabul etmiyor. Diyor ki ben ancak Allah'a tevekkül ederim. Ve Hak Teala Hazretleri de Enbiya suresinde ona muamele ediyor işte. Kunu berden selama ala İbrahim. Ey nar, kunu berden selama. Ol ki ey ateş, sen soğuk ol, serin ol ve selametlik ol İbrahim'e diyor. Bu sırada o kuleden, yukarıda kuleden yaptıran, vezirlerine yaptırdığı kuleden de Sara validemiz izlemekte. Vezirin kızı. Bak o da imana geliyor. Orada bir mucize gerçekleşiyor. Allah elementlerin yerini değiştiriyor. Ateşi suyla değiştiriyor. Külü balıkla değiştiriyor. Allah Allah, Allah Allah. Cansızı canlıyla değiştiriyor. Ya, işte bunu kim yapabilir? Olmazı öl olduran, ölmezi öldüren, evet, yoktan var eden tek bir Allah yapabilir. Bunu Nemrut da yapamaz, Firavun da yapamazdı. Başkaları da yapamaz. Biz de yapamayız. Bizler Halik değiliz, Allah'ın mahlukuyuz. Halik olan O'dur. Cebbar O'dur. Kahhar O'dur. Muntakim O'dur. Düşmanlarına karşı çok güzel hile kurup onların hilesini bozan o zalim hükümdarlardan, o fitneci putperestçilerden, şirke koşanlardan, kendini sahte ilah koyanlardan Allah mutlaka intikamını alır ve aldı da alıyor da.
Kıyamete kadar bu iş böyle. Allah'ın mülkünde Allah'a kimse kafa tutamaz. Allah'ın mülkünde Allah yoktur diyen sonu helak etmiştir. Helak olmuştur. Tövbe etmesi lazım. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ya Rabbi gizli aşikare şirklerimizden, edepsizliğimizden, hayasızlığımızdan, küfrümüzden, isyanımızdan tövbe eyledik. Sen tövbemizi kabul eyle. Sen Adem Aleyhisselam'ı da gönderensin, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı da gönderensin, İbrahim Aleyhisselam'ı da, İsa Aleyhisselam'ı da, Musa Aleyhisselam'ı da bize gönderensin. Senin eşinle benzerin yoktur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah İbrahim Halilullah. Evet. İbrahim Aleyhisselam Sara validemize dedi ki, o kuleden bakan vezirin kızı da in aşağıya, eğer bana iman ettiysen in aşağıya. Dedi ki çok yüksek. Yani üç dört metre değil. Anlattım seksen doksan belki yüz metre. Sen dedi seni gözeten olan Allah'tan korkma. İn aşağı oradan atla. Tevekkül et Allah. Bismillah tevekkül Allah der demez hop İbrahim yanına o da kuş tüyü yastıkta iner gibi indi. Bakın Sara validemiz kaç metreden aşağıya, böyle beş on metre değil. Oraya giden görür. Urfa'ya giden, Balıklı giden gölü gö- gören efendim İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı o mancınıkla, şu anda mermerden yapılmış. O tepeye çıkın da kaç metre olduğunu görürsünüz. Oradan aşağıya atlıyor. Bak Allah da onu öyle imtihan, imtihan ediyor. Niye? İbrahim Aleyhisselam'ın sevgisini ve imanı ona veriyor. Aşkını veriyor ona. O da hem ona aşık oluyor, hem iman ediyor, hem de tabi oluyor. Sara validemiz aşağı iniyor. Kuş tüyü yastıkta iner gibi böyle yumuşak bir şekilde. Ondan sonra tabi diğer e, küffar şaşırıyorlar. Tam ortalığı göremiyorlar. Yaklaşınca yaklaşınca kuleye bakıyorlar, çıkıyorlar ki eyvah diyorlar. Vezirin kızı da gitmiş. O zaman Nemrut diyor ki bunlar burada biraz daha durursa bunların imanı neferinin artacak. Bunlara iman edenler artacak diyor. Bunları derhal buradan çıkart. Velhasıl oradaki mucize o odunların, ateşlerin efendim suya dönmesi, o küllerin balığa dönmesi, o sıcak ateşin bir anda soğuğa dönmesi Allah-u Teala Hazretleri'nin kudretiyle ve İbrahim Aleyhisselam'ın mucize göstermesiyle olmuştur. Demek ki neymiş? İman olacak, ittiba olacak. Evet.
Ali İmran suresinde altmış yedinci ayet-i kerimede İbrahim Aleyhisselam hakkında şöyle buyruluyor. Bismillah. Ma kâne İbrahim. İbrahim değildi. Ne değildi? Yahudiyen. İbrahim Yahudi değildir. Daha ve la Nasraniyen, kesinlikle de Hristiyan değildir. Velakin nedir? Kâne hanifen, dosdoğru Müslüman bir Müslümandır. Ve mâ kâne minel müşrikîn, o İbrahim müşriklerden değildir. Bakın. Hak Teala Hazreti Ali İmran suresinde böyle anlatır İbrahim Aleyhisselam'ı. İbrahim Aleyhisselam ne Yahudiymiş ne Hristiyanmış. Gerçek hanif bir Müslümanmış. Diğer alttaki ayeti kerimede şöyle der. İnne evlen nase İbrahim. İbrahim'e yakın olan insanlar. İbrahim'e kendini yakın gö- görenler. Biz İbrahim'in dinindeniz diyenler ancak nasıl olurmuş? Lellezine ancak olur etteba'u, tabi olurlarsa ve hâzâ men nebiyye. Bu peygambere de tabi olurlarsa. Bu peygamberden kasıt Muhammed Aleyhisselam. Evet. Neymiş? Lellezine etteba'u ve hâzen nebiyyu. Tabi olacaklar. Kime? Bu peygambere de. Muhammed Aleyhisselam. Nerede diyor? Ali İmran altmış sekizinci ayette. Vellezine o kimseler ki amenu iman ettiler. Vallahu Allah veliyyül müminin. İşte Allah iman edenlerin velisidir. Sadakallahu lezim. Ve İbrahim Aleyhisselam sürüldü. Sara validemizle birlikte Filistin taraflarına, oradan işte Kudüs'e doğru gitti. Başka bir yolculuk başladı. Allah'ın selamı üzerine olsun. Allah rahmet eylesin. Allah sohbetlerimizi etkilesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.